Esselamu Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersle karşınızdayım. ElKitabul Esasi adlı kitaptan başlangıç düzeyi derslerimizin üçüncü bölümüne ulaştık arkadaşlar. Ed-dersu thalithu. Evet, üçüncü ders diyeceğiz arkadaşlar. Ed-ders ders, el-thalithu üçüncü anlamındaydı. Evet, bu dersimizin başlığı El-murur. El-murur yani trafik demek arkadaşlar. Evet, burada yine e, trafikle alakalı bazı kelimeleri görüyoruz arkadaşlar. Bu kelimelere bakalım Arapça ve Türkçe olarak. Öncelikle resimde gördüğünüz araba. Bunun Arapçası seyyara şeklinde arkadaşlar. Seyyara, araba. Hemen yanında bir otobüs görüyoruz. Otobüsün Arapçası hafile. Hafile. Aslında sanırım otobüsün İngilizcesi bus şeklinde ve Arapçada bu kelime kullanılmakta aynı zamanda. Bus dediğimizde de otobüs anlaşılır arkadaşlar. Ancak fasih olarak hafile kelimesi kullanılır. Evet, burada bir kamyon görüyoruz şu anda. Kamyonun Arapçası şahine. Şahine şeklinde arkadaşlar. Ve bir bisiklet. Bisikletin Arapçası derrace. Derrace şeklinde. Peki seyyara, araba, hafile, otobüs, şahine, kamyon, derrace, bisiklet. Bu dört kelimeyi ezberleyelim arkadaşlar. Şimdi bunları birlikte söyleyelim. Derracetun ve seyyara dersem ne diyorum? Bisiklet ve araba diyorum arkadaşlar. Hafiletun ve şahine dersem otobüs ve kamyon demiş oluyorum. Burada e, trafik işaretlerini, trafik lambalarını görüyoruz. Evet, Arapçada trafik işareti anlamında işaretu murur ya da işaretul murur şeklinde de karşınıza gelebilir. Ne demek? Trafik işareti anlamında. Burada renkleri söyleyelim arkadaşlar. Ahmar, ahmar kırmızı ışık anlamında. Asfar, asfar sarı anlamında. Ahtar yeşil anlamında arkadaşlar. Evet, işareti murur, trafik işareti. Ahmar kırmızı, asfar sarı, ahtar yeşil. Kayf, kayf dur anlamında. Vakafa fiilinden emir olmuş arkadaşlar. Kayf dur anlamında.
Evet, Arap ülkelerine gittiğinizde e, sokaklarda bu tabelayı göreceksiniz. Bizde dur yazar. Onlarda ise kıf şeklindedir arkadaşlar. İsta'id, ista'id hazırlan demek. Sir geç demek. Kayf dur, ista'id hazırlan, sir geç anlamında arkadaşlar. Evet, o halde kırmızı ışıkta ne yapıyoruz? Durmamız gerekiyor. Yani ahmer kırmızıysa kayf dur anlamına geliyor bu. Asfar sarı, ista'id yani hazırlan anlamındadır. Ahtar yeşil, yeşil yandığı zaman sir yani geç anlamına geliyor arkadaşlar. Yine bazı kavramlar var. Bunları öğrenmeye çalışalım. Raculu murur. Raculu murur ne demek? Trafik adamı gibi oluyor. Yani trafik polisi anlamında arkadaşlar. Evet, Araplar ne diyorlar? Raculu murur. Peki mevkifu seyyarat. Mevkifu seyyarat. Evet, otopark anlamına geliyor arkadaşlar. Mevkif zaten durak demek. Seyyarat arabalar, yani otopark anlamında. Peki ruhsatu kıyade. Ruhsatu kıyade ne demek? Araç ruhsatı demek. Zaten ruhsa kelimesi Arapçadan gelmiş bizlere arkadaşlar. Dolayısıyla bunu rahatlıkla ezberleyebiliriz. Peki bunları tekrar edelim. Racülü murur, trafik polisi, mevkifu seyyarat, otopark, ruhsatu kıyade, araç ruhsatı. Tarik kelimesi yol demek. Tarik. Mahatta. Evet, bu mahatta kelimesi durak ya da istasyon anlamına gelmekte arkadaşlar. Tarik yol, mahatta durak. Peki burada e, yönler verilmiş. Yönleri öğrenelim. Öncelikle pusula kelimesi Arapçada busala, busala şeklinde. Peki yönleri söylediğimizde şark, doğu, garp, batı, şemal, kuzey, cenub, güney. Bir kez daha söyleyelim. Şark, doğu, garp, batı, şemal, kuzey, cenub, güney. Yönler de bu şekilde arkadaşlar. Peki şimdi et-tedribat diyeceğiz. Yani alıştırmalar. Et-tedribul evvel. Birinci alıştırma. Burada gördüğümüz kelimeler var. Bunları yine tekrar edelim arkadaşlar. Seyyara, araba demek. İşara, işaret.
Zaten aynı kelime işara, işaret. Murur, trafik demek. Ahmer, kırmızı. Ahtar, yeşil. Asfar, sarı. Tarik, yol. Racul, adam. Şahine, kamyon. Hafile, otobüs. Kayf, dur. İsta'id, hazırlan. Sir, geç. Ruhsa, ruhsat. Kıyade, araç kullanma. Şemal, kuzey. Cenub, güney. Şark, doğu. Garp, batı. Mevkif, durak. Seyyarat, arabalar. Mahatta, durak. Busula, ev busla, pusula. Darrace, bisiklet. Evet, biraz önce e, busala şeklindeydi pusula. Burada ise busla şeklinde gelmiş. İkisi de olur arkadaşlar. Peki et-tedribu thani diyelim, ikinci alıştırma. Evet, seyyare kelimesi araba demekti. Burada da seyyarayla eşleştiriyoruz. Sir geç demek, ahmer kırmızı. İşara kelimesi işaret demek. Şemal kuzey, şahine kamyon. Peki ahmer kırmızı demek, asfar sarı demek, ahdar yeşil demek. Hafile otobüs, şahine kamyon, derrace bisiklet. Ruhsa ruhsat, busla pusula, ruhsa ruhsat demiştik zaten. Asfar sarı. İstaid hazırlan, sir geç, kayf dur. Et-tedribu thalith yani üçüncü alıştırma. Evet, murur trafik demek arkadaşlar. E buradan buluyoruz aynı kelimeyi. Murur trafik. Tabi diğer kelimelere yine bakalım. Raculun adam demek. Mevkif durak demek. Cenub güney demek. Tarik yol demek. Hafile otobüs. Şark doğu. Kıyade araç kullanma anlamında. Evet, yine kıyade araç kullanma. Derrace bisiklet. Murur trafik. Şemal kuzey anlamında. Mevkif durak. Seyyarat arabalar. Şahine kamyon. Ruhsa ruhsat. Racul adam demek. Tarik yol. İstaid hazırlan. Busla pusula. Peki et-tedribur rabi'a dördüncü alıştırma. Evet, resimde bir kamyon görüyoruz. Dolayısıyla şahine kamyon demek. Seyyara araba, hafile de otobüs demek arkadaşlar. Yine resme baktığımızda sarı ışık görüyoruz. Asfar sarı demek. Ahtar yeşil, ahmer kırmızı.
Evet, burada kırmızı ışık görüyoruz. İstaide hazırlan. Kayf dur anlamında. Sir geç. Tabi eşleştirmeyi nasıl yapacağız? Kırmızı ışıkta kayf yani dur dememiz gerekir. Yönlere baktığımızda kuzey yön gösterilmiş ok işaretiyle. Dolayısıyla şemal kuzey demek. Diğer kelimelere baktığımızda cenub güney, garp batı, şark doğu anlamında. Et-tedribul hamis beşinci alıştırma. Mevkifu seyyarat. Ne demekti arkadaşlar? Otopark demekti. Bu arada resimde bir ruhsat görüyoruz. Ruhsatu kıyade araç ruhsatı anlamında bu kelimeyle, bu ifadeyle eşleştirmemiz gerekiyor resmi. İşareti murur trafik işareti anlamında. Evet, resimde kamyonet üzerinde bir bisiklet görüyoruz. Dolayısıyla darracetun fevka şahine bu ifadeyle eşleştirmemiz gerekiyor. Çünkü darracetun fevka şahine kamyonetin üzerinde bisiklet anlamında ya da bisiklet kamyonetin üzerinde anlamında. Racül murur trafik polisi, işareti murur trafik işareti anlamında arkadaşlar. Altıncı alıştırma yani et-tedribus sadis diyelim. Evet, harflerin başta, ortada ve sonda yazılışları ile alakalı bir alıştırma. Ra harfine baktığımızda racül başta gelmiş burada ra harfi. İşara, ahmar, seyyara. Evet, bu kelimelerde ra'nın yazılışlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Şın harfinin yazılışlarına bakalım. Şahine, işara, şemal, tabaşir. Sad harfine baktığımızda sunduk, asfar, ruhsa, busla. F harfine baktığımızda asfar, nafize, hafile, mevkif şeklinde gelmiş arkadaşlar. Et-tedribus sabi' yedinci alıştırma. Sin ve sad harfine örnekler verilmiş. Bakalım. Sure, sure demek. Seyf, kılıç. Besme, gülücük demek. Fesede, bozuldu anlamında. Messe, dokundu. Sus, güve anlamında. Serir, yatak anlamında. Evet, sure dedik. Şimdi sura diyoruz. Sura, resim demek arkadaşlar. Sure, sura. İki harf arasındaki telaffuz farkını e, öğrenelim arkadaşlar. Sura resim demek. Sayıf yaz demek. Seyif demiştik. Sayıf diyoruz burada. Yaz anlamında. Besme gülücük, basma dediğimizde parmak izi anlamına geliyor. Çok benzer kelimeler.
Fesede bozuldu anlamında. Fasade damar açtı anlamında. Messe dokundu. Messa emmek anlamında. Sus güve demek. Sus civciv anlamında. Serir yatak. Sarir gıcırtı anlamında arkadaşlar. Evet, et-tedribu thamin diyelim. Et-thamin yedi, sekizinci oluyor arkadaşlar. Es-sabi' yedinci, et-thamin sekizinci anlamında. Peki burada yönler var yine. Şemal kuzey, şark doğu, cenup güney, garp batı anlamındaydı. Evet, ile şark dediğimizde ila nasıl bir anlam veriyor harfi cerimiz? E A anlamında değil mi arkadaşlar? İle şark dediğimizde doğuya oluyor. İlel cenub dediğimizde güneye oluyor. İlel garp dediğimizde batıya. İle şemal dediğimizde kuzeye oluyor. Evet, burada kayf dur demek. Sir geç, istaid hazırlan anlamında. Et-tedribu tasi' yani dokuzuncu alıştırma. Et-tasi' dokuzuncu demek arkadaşlar. Evet, burada mim harfinin mim harfinin yazılışına örnekler verilmiş. Örnek kelimeler. Mekteb masa demek. Mistara hatırlayalım cetvel demek. Müderris öğretmen anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, harekesi mim harfinin harekesi üstün, esre ve ötre şeklinde verilmiş arkadaşlar. Peki onuncu ve son alıştırma yani et-tedribul aşir diyeceğiz. El aşir onuncu demek arkadaşlar. Evet, burada da ba harfinin yazılışı gösterilmiş. Bitaka kart demek, sabbura yazı tahtası, mekteb masa, kitap kitap demek arkadaşlar. Evet, son bir alıştırma daha varmış. Et-tedribul hadiye aşara on birinci alıştırma. El hadiye aşara on birinci oluyor. Evet, burada ba harfinin yine yazılışıyla alakalı bir alıştırma verilmiş arkadaşlar. Bunun üzerinde çok durmuyoruz. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.